Ben senin ismini söylersem, kıskanır, sevdirmez hain eller. Mısralarımı anlatırsam, kalemim şahlanır, muhalefet olur, satırlar yazdırmaz seni. Ben seni kağıda yazarsam, inan, nutku tutulur şairlerin. Ben seni denize anlatırsam, imrenir martılar sana olan aşkımı. Yıldızlara anlatırsam seni şayet, güneş kıskanır sana olan hayranlığımı. Gittiğim yollarda, bastığım kaldırımlarda anarsam adını. Olur da yerin kulağı var derler, söylerler adını. Ayırır hain kullar bizi. Ah, ah sevgilim, velhasılı kelam. Adını saklayacağım bundan sonra. Kimse bilmeyecek bendeki seni.